Evet, Türkçeleştirme işlemimize devam ediyoruz. Ana indeksi Türkçeleştirdik. Alt kısma geliyorum. Alt kısma gelirsem buradaki kodları inceliyorum. Home diyor, title, home dedi. Home yerine ana sayfa olarak değiştiriyorum. Yine alta doğru geliyorum. Bakalım neler var burada. Bizim Türkçeleştirmemiz gereken bir şey var mı? Burada Türkçeleştireceğimiz başka bir şey bulamadım. Güncellememi de yaptım. Footer dosyasını güncelledik. Şimdi 404 şablonuna geliyorum. Bakalım 404'te sayfa bulunamadığının the anlamına geliyor. Bakalım burada not found yazısı var. Bunu içerik ya da bulunamadı diyelim sadece. Bulunamadı. Üzgünüz. Aradığınız içerik bulunamadı. Evet, bu şekilde de arama sayfası sonucuna çıkan 404 sayfasını, pardon, 404 sayfamızı güncellemiş olduk. Türkçeleştirmiş olduk. Bir tane uyduruk sayfa arıyorum. A diyorum. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Hemen 404'ün gelmesi lazım. 404 olarak da bizim mesajımızın gelmesi lazım. Hemen bakıyorum. AAA dedik. Evet, bağlantımız biraz ağır şu anda. Sayfa bulunamadı dedi başlık olarak. Error 404 bulunamadı dedi. Üzgünüz, aradığınız içerik bulunamadı dedi. Error 404 nereden geliyor? Evet, error 404 buradan geliyor. Buradaki error'u hata diyoruz. Hata 404 olarak değiştirelim. Dosyayı güncelleyelim. Şimdi tekrardan sayfayı yenilersek hata 404 dedi, bulunamadı. Üzgünüz, aradığınız içerik bulunamadı dedi. Bu şekilde de 404 şablonumuzu Türkçeleştirmiş olduk.